Merak ve öğrenme heyecanı bilimin temelidir.
Bilim, gerçeğe giden yolu aydınlatan ışıktır.
Bilim, bilgiyi üretmek ve paylaşmak coşkusudur.
Bilim, bilgiyi çoğaltarak ve paylaşarak gelişir.
Bilim, bilginin daha doğrusunu bularak ilerler.
Bilimde birleşiyoruz, bilimle iyileşiyoruz.
Bilinmezliğin korkusunu bilimin cesaretiyle yeneceğiz.
Bilimdeki büyük gelişmeler sınırsız hayal gücüyle başlar.
Hayatta en hakiki yol gösterici bilimdir.
Bilim, öğrenmekten ve anlamaktan doğan sevinçtir.
Bilim insanları, bilimi arama yolunda meşaleyi taşıyanlardır.
Bilim, doğru soruları bitmeyen bir merakla sormaktır.
Bilim, karanlıkları aydınlatma cesaretidir.
Bilim, gelecek umududur.
Bilim ve sanat güzellikleri bulma yolunda doğru soruları sorabilme yöntemleridir.
Bilim, tarafsız bakış açısıyla en doğru bildiğiniz teorilerin bile bir gün yanlışlanabileceğini peşinen kabul etme olgunluğudur.
Bilimin gösterdiği gerçek bütün hayallerimizden daha büyüleyici, daha şiirseldir.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın 100. yılını bilimin coşkusuyla kutlamak üzere bir grup bilim insanı ve bilimsever olarak bir araya geldik ve bir bilim hareketi inisiyatifi oluşturduk. En önemli amacımız bu özel günde bayramımızı bilimin ışığında hep birlikte yaşamak. İçinde bulunduğumuz bu zorlu günlerde bilimin önemini vurgulamak ve bayramımızın coşkusunu hep birlikte paylaşmak için YouTube üzerinden yayınlanacak bir canlı etkinlik organize ediyoruz. Canlı yayınımız 23 Nisan Perşembe günü 14 ile 16 arasında yayınlanacak. Tüm bilimsever çocukları ve büyükleri, herkesi yayınımıza bekliyoruz. Bugünden itibaren çekeceğiniz videoları, resimlerinizi, bilimin coşkusunu aktaracağınız tüm diğer mesajlarınızı ister bize ulaştırın, ister sosyal medya hesaplarınızdan 23 Nisan Bilim Hareketi hashtag ile paylaşın. Bu süreçte bilim insanlarının, bilim destekçisi kurumların ve tüm diğer bilimsever insanların katkılarıyla paylaşımlarımızın artması ve canlı yayın etkinliğimizin duyurulması için tüm katkılarını bekliyoruz. Hadi siz de bu bilim dolu coşkumuza katılın ve 23 Nisan'ın 100. yılını hep birlikte coşkuyla kutlayalım.